Atıyoruz. Arkadaşlar bu çocuk da YouTuber, 200 abonesi var. Bana yazmış gel vs, işte sonra gelecektim vs, ID'mi attım, korktum mu falan yazmış. Şimdi arkadaşlar vs atıyoruz. İzleyin, iyi seyirler, kesinlikle yeneceğim. Zorba Drex kanka gel. Zorba Drex.
Efendim ne oldu?
Gel gel vs atalım hadi.
Efendim?
M4 kayması.
Tamam. O da açıyorum.
Hadi. O açıyormuş odayı, tamam. Ben şuradan bir şey... Şu tavayı artık arkadaşlar kullanmıyorum. Haberiniz olsun. <laughs> Söylemiştim zaten tavayı kullanmayacağım. TDM'ci bu çocuk he, bir de. Ben değilim ama yeneceğim herhalde, bilmiyorum. TDM'ci olsam... Evet arkadaşlar güzel kontrol ettim.
Team match, let's go.
Başladık VS'ye arkadaşlar.
Cover me! The blue team has scored for the first time!
Basmadı arkadaşlar, gördünüz mü? Silah almaya basıyorum, basmıyor. Arkadaşlar bu arada ekran koruyucudan değil.
Reloading! Cover me! Reloading!
Arkadaşlar yatsın aşağı çocuk. Şaka şaka. Lan benim ayarlar mı değişti, bir dakika. Tableti şöyle bir elime oturtayım.
Reloading! Cover me!
Bak. Neyse. Ay mermi atamıyor ya.
Reloading! Expired! Cover me!
Arkadaşlar bu mu alacak beni?
Bir de yazmışsınız 200 abonesi var. Korktun mu? Çocukla vs atmıyorsun.
Cover me! Killing spree for the blue team!
Canım bir ya. Kaskımı da kırdı.
Cover me!
Bir nefes.
Reloading! Cover me! Reloading! No mercy! Cover me! Reloading! Cover me!
Bir dakika şunları reloadlayayım bir. Tamam.
Cover me! Reloading! Down!
Arkadaşlar ya bu çocuk kim ya?
Cover me!
Lan oğlum 7-0 oldu. Diyecekler şimdi.
Reloading!
<clears throat> Adam salıyor falan. Adamla konuşuyorsun. Yok abi.
Fire!
Oy. <clears throat> 2 ES.
Cover me!
Bu arada arkadaşlar hiç konuşmadım. Çocukla çocuk şu an kendisi yeniliyor. Allah. Ya aim'i koymuş oraya da. Normal böyle gidiyor. Ama yani şöyle gidiyor yani.
No mercy!
Oy, yat aşağı.
Reloading! Cover me! Reloading!
Clear!
Zorba yat aşağı, botsun oğlum, botsun. 200 abonesi olsa bile, bizden fazla abonesi olsa bile sökmez baba, botsun.
Cover me! Reloading! And the blue team is in the lead.
Baba botsun.
Down! Cover me!
Baba bize sökmez ya.
Reloading! Cover me!
Ben buna 22-8 yapayım mı?
Target down!
Ben kendimi 22 yapayım arkadaşlar, ondan sonra 8'e salacağım.
Reloading!
22-8 yapacağız. Gel gel bak, bot gibi oynayayım, bir tane vursun. Arkadaşlar bir tane vursun.
Cover me!
Sonra çıkmasın.
Reloading!
Heh, vurdu arkadaşlar, şükür. <clears throat> Bak loot'uma mı sıktı?
Cover me! Kill!
Oğlum ben oraya sıkıyorum. Niye gösteriyorsun bot?
Reloading!
<clears throat> Arkadaşlar niye bot diyorum bak.
Cover me!
Normalde demem. Çocuk çok fazla sinirlendirdi beni ondan dolayı. Şuna ben bir 22-8 atayım.
Reloading! Target down!
Oğlum bu ne?
Cover me! Reloading!
Tabanca vuracağım bir dakika.
Cover me! Reloading!
Oha çok sekiyor.
Cover me! Fire!
Tabancayla bile alırlar oğlum. Lan tabanca mermisini alamadım.
Reloading!
Kanka arkandayım.
Kill! Cover me!
Yat şimdi aşağı.
Reloading!
Oha. <laughs> Oha. Sağlam pis attı mermileri.
Nice shot! Cover me!
Arkadaşlar 22. Yo, o maçtan çıktı. Maçtan çıktı.
Blue team victory.
Dur dur, maçtan çıktı arkadaşlar. Baba saplıyor ya. Baba saplıyor. Önüne gelene. Şimdi gelin arkadaşlar, çocuğu tebrik ederim. Güzel oynadı. Yani. <laughs> İnşallah silmemiştir. Aa, istek atıyor lan, geldi. Eline sağlık Zorba Drex. Helal. <clears throat> Yazmışsın yorumlara ne oldu korkuyor musun diye. Ne oldu? Yendim seni. Zorba. Bir ses ver. Arkadaşlar şu an onu uyuz ediyorum. Çünkü o da beni uyuz etmişti. Bir dakika. Atacağım zaten videoyu. Ne düşünüyorsun? Nasıl yenildin ama? Nasıl yendim? He? Konuş bakayım bir. Ya neyse arkadaşlar. Tamam hadi. Ana çıktı arkadaşlar. Kudurttum diye çıktı. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Zorba Drex korkuyorsun yazmıştı işte. O da 200 abone. Onunla da VS'mizi attık. Bir güzel sapladık arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Hocam.